Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ın kodlanabilir tek sürümü olan Education Edition içerisinde yer alan MakeCode kodlama aracının bloklar kategorisi içerisinde yer alan bloklarının kullanımını öğreniyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle Minecraft Education'da bir dünya oluşturalım. Dünyamızı açtıktan sonra C tuşuna basarak kod oluşturucusunu çalıştıralım. Pencere açıldığında karşımıza 3 farklı düzenleme aracı gelecektir. MakeCode ile devam edelim. Açılan sayfada yeni bir proje oluşturup projeye giriş yapalım. MakeCode kodlama penceresi açıldığında sol bölümde yer alan bloklar butonuna tıklayalım. Bu kategoride 17 blok yer almaktadır. Şimdi bu blokları teker teker inceleyelim. Blok yerleştirmesini X, Y, Z konumuna yapın bloğu seçmiş olduğunuz envanteri belirtilen konuma inşa etmeye yarar. Konum bilgisinde X, Y ve Z üzerinde değişiklik yaparak bloğu ilgili konuma inşa edebilirsiniz. Yerleştirilmiş blok üzerinde bloğu, oyun içerisinde seçilmiş envanter bloğu üzerinde bir blok inşa edildiği zaman ya da üzerinde bir şey olduğu zaman eyleme geçecek bir kod bloğudur. Yapılacak işlemleri tetiklemek için kullanılır. Kırık blok üzerinde bloğu, oyun içerisinde seçili olan envanter kırıldığı zaman eyleme geçecek bir kod bloğudur. Yapılacak işlemleri tetiklemek için kullanılır. Ekranda görülen yuvarlak kenarlı bloklar, veri girişi yapabildiğimiz blokların yuvarlak kenarlı kısımlarına yerleştirilmektedir. Kategorinin diğer bloklarında envanter ve envantere dair kriterler belirleyebileceğimiz bloklardır. Blok ile şu konumdan şu konuma şu seçenekle doldur bloğu bizi büyük bir zahmetten kurtaracak bir bloktur. Seçtiğiniz envanterdeki malzemeyi verdiğiniz konumlar arası inşa etme görevi bulunmaktadır. Dilerseniz bir kule uzunluğunda bir konum verip zahmetsizce bunu inşa edebilirsiniz. Bu bloğun içerisinde farklı özellikleri bulunmaktadır. Değiştir, oyuk, ana hat, sakla, yok et gibi özelliklerle yapacağınız inşanın özelliklerini belirleyebilirsiniz. Hello metnini seçili blokla şu konumdan şu yöne yazdırın bloğu da yine çok seveceğiniz bloklardan bir tanesi. Metin kısmına yazacağınız sözcüğü seçeceğiniz envanter ile hızlı bir şekilde yazdırmanızı sağlayan bir bloktur.
Konuma taşınmışsa bloğu, belirli alan içerisinde yer alan bloklar eğer farklı bir konuma taşınmışsa ilk konumda olan blokları belirlenen envanter ile değiştirmeyi sağlayan bir bloktur. Son iki bloğumuz sayesinde oyun içerisinde klonlama işlemleri yapabilirsiniz. Belirlenen koordinatlar içerisinde inşa ettiğiniz bir yapı varsa bunu klonlayabilir ya da sadece belirli malzeme ile yapılmış yapıyı farklı bir konuma klonlayabilirsiniz. MakeCode içerisinde yer alan bloklar kategorisi bloklarını sizlerle incelemiş olduk. Siz de bu blokları kullanarak karakterinizi programlayabilir, dünyanızı daha efektif hale getirebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip etmeyi unutmayın.